Kuşun kanadında türküler Kemal Paşa'nın gönlüne vardı. Cevabından önce kendi geldi.
Ön sözüm istiklal, son sözüm ya istiklal ya ölüm.
Ya istiklal ya ölüm!
Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken Yüce Komutan, Karadeniz'in halini görmeliydi.
Kalktı ayağa, ardı sıra baktı dalgalar. İzin verseydi Kemal Paşa,
ardından yürüyüp giderlerdi Erzurum'a kadar.
Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, oy nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Yediyordu Elif kanısını, kara geceden geceden. Sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı, yasla her bir heceden heceden.
Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik, nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola, önceden önceden.
Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi, yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu bütün bütün sarı kız yanı sıra. Gecenin ulu ağırlığına karşı hafifletir inceden inceden.
Durdu birdenbire kocabaş. Ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne?
Dah etti. Yok. Daha dedi. Gitmez. Ta gerilerden başka kanılar yetişti. Geçti gacır gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifcik. Düşünceden, düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürür ana çocuk mermisini askerciğin. Koma yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele üzerinden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere, iyiceden iyiceden.
Bu vatan toprağın karabağrında sıradağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir.
Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Biz biliriz bizim işlerimizi. İşimiz kimseden sorulmamıştır. Kılıçla, mızrakla, topla, tüfekle başımız yere eğilmemiştir.
Dün gece rüyama girdi. Anadolu'nun çorak coğrafyasında, savaşın ortasında, sahra çadırının içinde, gece vaktiydi.
Savaşın ortasında mermilerin, top seslerinin sustuğu gece vaktiydi.
Gaz lambasının kısık ışığında bir şeyler yazıyordu. Aklında savaş yoktu.
Savaş zaten kazanılacaktı.
Eğildim, dikkat kesildim. 1,70 boyunda, yüreği ve beyni dev gibi bir adam, sarı saçlı, mavi gözlü dev gibi bir adam kulağıma fısıldadı.
Çocuk, Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
29 Ekim 2020 Cumhuriyetimizin kuruluşunun 97. yıl dönümü.
Özgürlük amacından başka hiçbir sermayesi bulunmayan onurlu bir milletin
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Mısralarındaki en güzel ifadesini bulan ve bunu kanı canı pahasına ispatlayan Türk'ün milli mücadeleyi kazanışının 97. yıl dönümü.
Ve Atatürk der ki, benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.